Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde deyimler ve atasözleriyle test çözeceğiz. Daha önce tekrarını yapmıştık. Bakalım birinci soruya. Yalnız taş duvar olmaz atasözüyle anlatılmak istenen nedir? Yalnız taş duvar olmaz derken yani insan yalnız olamaz değil mi? Hani birlik ve beraberlik içinde olmamız gerekir. Burada bize verilmek istenen, anlatılmak istenen şey nedir? Bursa, birlik ve beraberlik önemlidir olacak. Çünkü birlikten kuvvet doğar. İkinci soruya bakıyorum. Aşağıdakilerin hangisinde göz kelimesi deyim içinde kullanılmamıştır diyor. Bakalım. Göz kelimesi deyim içinde olmayacak. Elindeki gazeteye göz at. Göz atmak bir deyimdir değil mi? Şöyle bir bakıyoruz gözümüzün ucuyla. Evden çıkmadan evrakları son bir kez gözden geçirdi. Yine gözden geçirmek e, yine bir deyimdir. Dumandan gözlerim acıdı. Gözlerin acıması bir deyim midir? Gözlerin acıması bir deyim değildir. Ee, burada çünkü deyimler için ne demiştik? Gerçek anlamından uzaklaşması gerekiyor. Genellikle deyimler mecaz anlamlıydı. Burada göz atmak, gözden geçirmek ve gözden kaçırmak mecaz anlamda kullanılmış. Dolayısıyla bunlar deyim oluştururken C şıkkında gözlerim acıdı ise bir durumu belirtiyor. Gözlerin acıdığına ya da gözlerim ağrıdı, gözlerim acıdı dediğimde bu deyim olmaz. O yüzden cevap Ceyhan. Devam edelim üçüncü soruyla. Aşağıdakilerin hangisi çok sevdiğimiz, sevindiğimiz durumlarda kullandığımız bir deyimdir? Çok sevindiğimiz durumlarda kullandığımız deyim nedir? Etekleri zil çalmak. Soru dörde bakalım. Aşağıdakilerden hangisi atasözü değildir? Ayağını yorganına göre uzat. Demiştik ki atasözleri cümle şeklindedir. Bize bir öğüt verir, ders verir. Ama deyimlerde böyle bir durum söz konusu değildir. Öğretmenler yeni nesil sizlerin eseridir. Burada bir atasözü mü bu? Bize bir öğüt vermiyor. Değil mi? Yani burada hani işte atalarımızın yaşadıklarından yola çıkarak bize bir şeyler verme, anlatma mesajı mı var? Hayır. Kavun karpuz yata yata büyür. Yani burada boş boş oturduğumuzda, hiçbir şey yapmadığımızda burada boş zaman geçirmekten, boşa vakit harcamaktan bahsediyor. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Yani hiç kimse bir şeyi yaşamadan, kendi başına gelmeden bilemez demek istiyor. A, C ve D şıkkında bir atasözüdür. Cümle şeklinde verilmiş ve bize bir mesaj veriyor. Ama B şıkkında öğretmenler yeni nesil sizlerin eseridir derken burada bize bir mesaj veriyor ama bu bir atasözü değildir. Bu nedir? Ee, Mustafa Kemal'in bir sözüdür. Özlü söz, yani özdeyiş olarak kabul edebiliriz bunlarda.
Hayata yön veren düşüncelerden bir tanesi. O yüzden cevap Bursa olur. Bursa atasözü değildir. Beşinci soruya bakalım. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi tutumlulukla ilgili değildir diyor. Damlaya damlaya göl olur. Damlaya damlaya göl olur tutumlu olmakla ilgilidir. Ayağını yorganına göre uzat, bu da tutumlulukla ilgilidir. Aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz, bu da tutumlulukla ilgili. Fakat e, yalancının mumu yatsıya kadar yanar atasözü ise bu tutumlulukla ilgisi yoktur. Yani burada yalan söylemememiz gerektiğini, yalanların er ya da geç ortaya çıkacağını, hiçbir yalanın gizli kalmayacağını anlatıyor bize. O yüzden cevap Denizli olur. Altıncı soruya bakalım. Hangi atasözü çalışkanlıkla ilgili değildir diyor. İşleyen demir ışıldar. Burada çalışmaktan bahsediyor. Dağ başından duman eksik olmaz. Fakirlik ayıp değil, tembellik ayıp. Yazın başı pişenin kışın aşı pişer. Şimdi yazı başın, yazın başı pişenin kışın aşı pişer. Yani yazın çalışırsan kışın da yersin. Aç kalmazsın demek istiyor. Bu da çalışmakla alakalı. Fakirlik ayıp değil, tembellik ayıp diyor. Bu da yani işte çalışkan olmayı kastediyor sana. Burada fakirsen, yani çalışmazsan fakir kalırsın, aç kalırsın diyor. Çalışırsan iyi olursun demek istiyor. Dağ başından duman eksik olmaz derken de yani burada e, çalışkanlıktan ziyade hani insanın başında derslerin olabileceğinden bahsediyor. O yüzden cevap Bursa olur. Çalışkanlıkla ilgili olmayan Bursa'dır. Yedinci sorumuza devam edelim. Evet, bakalım soru yediye. Eli sıkı deyiminin anlamı hangi şıkta verilmiştir diyor. Eli sıkı demek cimri, cömert, uysal, akıllı. Eli sıkı demek cimri demektir. Cömert ise eli açık. İnsanlar için kullanırız. Cevap Adana olur. Aşağıdaki deyimlerden hangisi şaşkınlık bildirmez? Ağzı bir karış açık kalmak şaşırmak anlamında kullanılır. Gözlerine inanamamak yine şaşırdığımız durumlarda kullanırız. Tepesi atmak ise şaşkınlık değil sinirlilik bildirir değil mi? Kızdığımız zaman, sinirlendiğimiz zaman tepesi attı deriz. O yüzden doğru cevap Ceyhan olur. Eşekten düşmüş karpuza dönmek de şaşırmak anlamında kullanılan bir deyimdir. Dokuzuncu soruya bakalım. Aşağıdaki deyimlerden hangisinin anlamı yanlış verilmiştir? Ağzı kulaklarına varmak, çok sevilmek doğru. Göze batmak, aşırı derecede göz önünde olmak. Göz önünde olmak, göze batmak demek mi? Birinin yaptığı kötü davranışlar sebebiyle insanların hoşuna gitmemesi değil mi? İnsanların hoşuna gitmeyen davranışlarda bulunmak.
Dolayısıyla cevabımız Bursa ama bakalım gene. Yüzünden düşen bin parça, yani can sıkıntısından suratını asmak, üzgün olmak, hapı yutmak, hastalandıktan sonra iyileşmek. Hmm. Şimdi deyimlerden hangisinin anlamı yanlış verilmiş? Göze batmak demek aşırı derecede göz önünde olmak. Şurada şöyle, evet biz şimdi B şıkkı dedik ama göze batmak demek burada hani yaptığı şeylerle birlikte, yani insanların gözüne batıyor. Gözüne nasıl bırakıyor? Batıyor, kötü bir izlenim bırakıyor. Ama D şıkkında hapı yutmak dediğimizde e, hastalanmak, hastadan sonra iyileşmek anlamında kullanırsak bu hapı yutmak deyim olmaz. Dolayısıyla çünkü deyim olması için mecaz anlamda kullanılması gerekir. Gerçekten hap içen bir insan insandan bahsediyorsa burada hapı yutmak deyim olamaz. Hapı yutmak demek yani e, kötü bir durumla karşılaşmış anlamında kullanılıyor değil mi? Ne yapacağını bilememek. Hapı yuttuk, eyvah diyoruz, hapı yuttuk. Yani kötü bir sonuçla karşılaşmış. Ama burada hastalandıktan sonra iyileşmek anlamında kullanamayız hapı yutmak. O yüzden yanlış olan Denizli. onuncu soruya bakıyorum. Neredeyse sana yetişemeyecektim cümlesindeki alt çizili sözcüğün cümleye kattığı anlam e, hangisinde verilmiştir? Neredeyse sözcüğüne bakıyoruz. Neredeyse ne demek? Yaklaşık olarak, hemen hemen değil mi? Herhalde beni unuttun. Ara